Valimiz Türker Öksüz de yardım çalışmalarına destek.
Abi şunu da verelim. Veriyor muyuz? Verelim. Ama o buraya yanaşsın. Buraya yanaşsın. Elden ele verelim. Ver abi, ver ver, hiç zaman kaybetmeyelim. Hemen abi. Alalım abi, sen zahmet.
Kars Valisi Türker Öksüz AFAD Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret ediyor şu anda.
Alalım abi, alalım.
Oluklu İnşaat. Evet.
Müsaade edin Sayın Valim.
Evet, şu anda Kars Valimiz Türker Öksüz de yardım çalışmalarına destek veriyor. Şu an malzemeleri beraber yüklüyorlar.
Hay maşallah. Bunlar ne? Battaniye. Çocuk montu var.
Bebek bezi var. Yetişkin
Bebek bezi falan.
Kars Valisi Türker Öksüz AFAD Koordinasyon Merkezi'nde malzemelerin tıra yüklenmesine yardım ediyor şu an. Birlikte çalışıyorlar.
Kaç tane dolduracağız?
Kar yağışı da etkisini sürdürüyor bu arada.
Haydi. Allah razı olsun herkesten. Gel. Allah razı olsun. Herkesten.
Allah sizden de razı olsun.
Vatandaşlarımız akın akın yardım ediyor. Çok sayıda tır hareket etti. Neler söyleyeceksiniz?
Kars halkına şükranlarımızı sunuyoruz. Böyle bir acı günde, böyle bir afette çok yüksek derecede bir hassasiyet, duyarlılık gösterdiler. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Biz burada belki deprem bölgesinden uzağız ama kalplerimiz onlarla birlikte. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın yanındayız. Onlara yardım etmek için, yaralarını sarabilmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Bütün Kars halkı, hepimiz, bütün kurumlarımız, hepimiz deprem bölgesindeki kardeşlerimiz için seferber olduk. Bundan sonra da seferber olmaya devam edeceğiz.
Ne kadar tır çıktı Sayın Valim, bilgi var mı?
Şu ana kadar 5 tane tır var. Devam ediyor. Gönderebileceğimiz kadar göndereceğiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.